Tarih, sadece savaşların, kralların ve devletlerin hikayesi değildir. Tarih, insanın kendini arama yolculuğudur. Bir kimlik arayışı, bir ev arayışı, bir anlam arayışı ve bazen bu yolculuk, asırlar boyunca süren bir göçün izlerini taşır. Yüzyıllar önce, Doğu'nun kadim topraklarında bir topluluk doğdu. Kendilerine has inançları, dilleri, gelenekleri ve yaşam ritüelleri vardı. Zaman durmaksızın ilerlerken, imparatorluklar yükseldi ve ardından tarihin tozlu sayfalarına karıştı. Siyasetin çehresi değişti, haritalardaki sınırlar yeniden çizildi, tahtlardaki krallar bir bir değişti. Ama insan hep o en temel sorunun peşindeydi. Ben kimim? Nereye aitim? Bu aidiyet arayışı, insanlık hikayesinin en dokunaklı melodisiydi. Zamanla bu topluluk, dünyanın dört bir yanına, farklı coğrafyalara yayıldı. Kimi şehirlerde sıcak bir kucaklamayla karşılandılar. Sanat, ticaret ve bilimle uğraşarak yaşadıkları toplumlara değer kattılar. Kimi zaman, girdikleri toplumların kültürüne paha biçilmez katkılar sundular. Kimi şehirlerin daracık sokaklarında küçük dükkanlar açtılar, zanaatlarını sergilediler. Bazı ülkelerin müziğine yeni bir tını, mimarisine farklı bir estetik, hatta dillerine unutulmaz kelimeler ve deyişler bıraktılar. Onların izleri, eski kitapların sararmış sayfalarında, antik şehirlerin taş dokularında, kütüphanelerin sessiz koridorlarında ve el yazmalarının mürekkebinde saklı kaldı. Fakat tarih, sadece huzur ve ilerlemenin hikayesinden ibaret olmadı. Tarihin karanlık dönemlerinde, kriz zamanlarında, toplumlar çoğu kez bir sorumlu aradı. Ekonomik sıkıntılar, yayılan salgınlar, yıkıcı savaşlar ve en önemlisi korku. İnsan, korktuğunda ve belirsizlikle yüzleştiğinde, bazen birbirini anlamak yerine uzaklaşmayı, yabancılaşmayı seçti. Bu durum, zaman zaman derin yanlış anlaşılmalara ve toplumsal ayrışmalara, hatta kopuşlara yol açtı. Burada amacımız birilerini işaret etmek değil, insan doğasının karmaşıklığını ve tarihin nasıl şekillendiğini anlamaya çalışmak. Yolculukları boyunca bazı ülkelerde özgürce yaşama ve kendi kimliklerini koruma imkanı buldular. Kök saldılar, aileler kurdular ve gelecek nesiller için bir yuva inşa ettiler. Ancak bazı yerlerde ise kültürel farklılıkları yerleşik normlarla çatıştı ve uyum sağlamaları zor oldu. Farklılık, bazen zenginlik olarak görülmek yerine bir tehdit olarak algılandı. Tarih, bu anlamda tarafsız bir gözlemcidir. Sadece olanı kaydeder, bize kanıtlar sunar ve en önemlisi bize düşünmemiz, ders çıkarmamız için geniş bir alan bırakır. Her aile, her insan, her topluluk, nesilden nesile aktarılan hatıralar taşır.
Bazen bu hatıra, eski bir valizin içindeki solmuş bir mektuptur. Bazen duvara asılı siyah beyaz bir fotoğraf, bazen dilden dile fısıldanan bir dua, bazen de hüzünlü bir melodiye sahip bir şarkı. Kimi ardında her şeyi bırakıp göç etti, kimi ait olduğu topraklarda kaldı, kimi ise bir gün döneceği umuduyla bekledi. Zaman, acımasız bir elek gibiydi. Kimi anılar bu elekten geçip silindi, kimi ise hafızalara kazınarak kimliğin ayrılmaz bir parçası haline geldi. Bir tren rayının sonsuzluğa uzanışı, ıssız bir yol, gün batımında beliren gölgeli silüetler ve eski bir fotoğraf albümü, hepsi bu sessiz hikayenin tanıklarıdır. Bugün dünyaya baktığımızda ne kadar da çeşitli bir manzarayla karşılaşıyoruz. Yüzlerce farklı dil konuşuyoruz. Birbirinden renkli kültürlerin içinde yaşıyoruz. Farklı inançlara ve dünya görüşlerine sahibiz. Ama tüm bu farklılıkların altında yatan ortak bir paydamız var. Hepimiz aynı temel duyguları paylaşıyoruz. Sevgiye, güvene, kabul edilmeye ve en çok da anlaşılmaya olan ihtiyacımız hiç değişmedi. Bu, bizi insan yapan en temel bağdır. Geçmiş, bize parmakla göstermeyi veya nefret etmeyi değil, anlamayı ve ders çıkarmayı öğretmek için vardır. İnsanlık, tarih boyunca birlikte düşen, birlikte kalkan ve birlikte öğrenen devasa bir ailedir. Dinlediğimiz, okuduğumuz hikayeler bize başkalarının gözünden dünyaya bakmayı, yani empatiyi öğretir. Ve empati, farklılıklar arasında köprüler kuran, barışın ve bir arada yaşamanın temelidir. Bu videonun amacı kimseyi suçlamak ya da yargılamak değil, yalnızca insanlığın yürüdüğü bu uzun, bazen engebeli yolu birlikte hatırlamaktı. Eğer buraya kadar dinlediysen, zaman ayırdığın için sana yürekten teşekkür ederim. Daha fazla tarih, kültür ve insan hikayesi keşfetmek istersen, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.